Gençler selamlar, ben SML Hoca, SML Hoca Matematik kanalındasınız. Arkadaşlarım, orijinal problemler bir de orijinalden dinle kısımlarının çözümlerini yapmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz ve artık son konumuzdayız. Periyodik problemler, grafik problemleri ve sayısal mantık problemleri arkadaşlarım. Yine ben hani bu konularla alakalı, periyodik problemlerle alakalı, grafik ve sayısal mantık problemleriyle alakalı hafif bir ön söz söyleyip daha sonrasında sorularımızı çözmeye başlayacağım. Bugün 8 tane soru çözeceğiz sizle beraber, toplamda 4 sayfa. Ve sevgili arkadaşlarım, bunları da çözdükten sonra artık orijinal problemler kısmındaki bir de orijinalden dinle kısımlarının tamamını eritip bitirmiş olacağız. Zaten kitabın uygulama çözümlerini de ben yapmıştım. Yine oradan da diğer kısımların çözümlerini dinleyebilirsin. Çözemediğin kısımların çözümlerini dinleyebilirsin. Hazırsan, abone olduysan ve videoyu da beğendiysen geçelim çözümlerimize. Evet. Öncelikle arkadaşlar, periyodik problemlerle alakalı OBEB OKEK konun çok iyi olmak zorunda. OBEB OKEK konusu sende çok iyi olacak, çok iyi oturacak. Ve hani bölme bölünebilme kısmı da yine çok iyi olmak zorunda. Evet, kalemim düştü. <laughs> Grafik problemleri için sevgili arkadaşlarım, ÖSYM son yıllarda bu grafik problemleriyle alakalı gerek dairesel grafik, gerek sütun grafiği, gerek çizgi grafiği, bunların her birini de sevgili arkadaşlarım sorabiliyor, sorabilir. Ki grafik okumak zor değil ama hani bu artık öğrencilikle alakalı bir durum değil. Bazı kişiler, tamam mı? Yani bazı insanlar grafik okumakta zorlanabiliyorlar. Onlara tavsiyem hangi grafiğin nasıl okunacağını öğrensinler ve bununla alakalı mutlaka birer ikişer test çözsünler. Bu testler çözüldükten sonra mutlaka ama mutlaka bu konu oturacaktır aklında. Sayısal mantıkla alakalı adı üstünde bir mantık arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, bir sayısal mantık sorusunu bir kişi farklı bir şekilde düşünebilir, çözebilir. Ben farklı bir şekilde çözebilirim. Hani en basitinden düşünün. Örnek veriyorum, bir sudoku. Sudoku'da senin ilk bulduğun kareyle benim ilk bulduğum kare farklı kareler olabilir. Fakat eğer ikimiz de sudoku'yu bitirdiysek doğru bir şekilde aynı parçaları bulmuş olacağız. Sadece belki benimki biraz kısa sürmüş olabilir, seninki uzun sürmüş veya tam tersi olmuş olabilir. Dolayısıyla sayısal mantıkla alakalı dedim ya, adı üstünde mantık arkadaşlar. Mantığınızı kullanarak çözeceksiniz. Kişinin kendi muhakeme becerisine bağlı bu tarz sorular. Dolayısıyla sevgili arkadaşlarım, ne yapmak gerekiyor sayısal mantıkla alakalı? Tabii ki bol miktarda soru çözeceksiniz. Hani bunun bir konu anlatımı gibi bir olayı maalesef yok. Maalesef. Evet. Şimdi sorularımıza hazırsanız başlayalım arkadaşlar. İlk sorumuza şöyle bir bakalım. Aşağıda orijinal kelimesinin yazılı olduğu lambalardan oluşan reklam panosunun görseli verilmiştir.
Reklam panosundaki lambalar O harfinin bulunduğu sıradan soldan sağa doğru sırasıyla yanıp sönmekte ve L harfinin bulunduğu lamba yanıp söndükten sonra sağdan sola doğru diğer lambalar yanıp sönmektedir. Yani O, R, I, J, I, N, A, L sonra A, N, I, J, I, R, O, R, I, J diye bu tarafa gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor gibi. Pekala. Bu işlem aynı örüntü ile O ve L harfleri arasında devam etmekte. Reklam panosundaki lambaların yukarıda verilen sırayla sürekli yanıp söndüğü bilindiğine göre 2000. sırada yanıp sönen lamba hangisidir? Şimdi burada periyodu bulmamız lazım öncelikle. Şurada O harfini dikkat edelim. Başlangıç ve bitiş çok önemli. R harfi dersen yanılabilirsin mesela. O'dan başladık. Birinci yanan bu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yani bu da demek oluyor ki sevgili arkadaşlarım, birinci yananla 15. yanan aynı. Yani o halde bu da ne demek oluyor? 14'te bir tekrar var. Yani ben bu 2000'i artık 14'e böleceğim. 14'e bölme işlemini yaptıktan sonra kurduğum cümleye dikkat edin. 14'e bölüyorum. 20'nin için 14 bir defa. 14 çıkardım 6. 60 dedim. 60'ın içerisinde 14 sevgili arkadaşlarım 4 defa. 4 kere 14 56 yapar. Çıkardım 4. Son olarak şu sıfırı aşağı indirdim. 40'ın içerisinde 14 3 defa olmaz. 2 defam var. Aynen 2 defa. 28 çıkardım 12. Şimdi buradaki cümleye dikkat ediyorsun. 2000. sıradaki yanan lamba ile 12. sırada yanan lamba aynı lambadır diyebiliriz artık. 2000 tane saymak yerine 12 tane say yeterli. Şimdi o halde bir buydu zaten sevgili arkadaşlar. Hatta 15 de buydu değil mi? O zaman 14 budur, 13 budur, 12 de budur. Yani cevabımız neymiş? J harfinin bulunduğu lamba yanar diyecekmişiz sevgili arkadaşlarım. Evet, buradaki lambalarla da sanırım arkada yanan lambanın şeyleri neredeyse aynı değil mi? Şöyle yaklaştıralım. Evet, neredeyse aynı. Tutturmuşuz. Devam. İkinci soru. Yukarıda verilen 100 sütundan oluşan tablonun birinci satırına iyilik, ikinci satırına yapmak, üçüncü satırına güzeldir kelimesi yan yana sürekli yazılmakta. Buna göre 3 tane ifade var. Hangileri doğrudur diye soruluyor. 100. sütun yukarıdan aşağı doğru LME şeklindedir demiş. Şimdi iyilik kaç harfli? 6. Yani 6'da bir tekrar söz konusu. O halde arkadaşlarım 100.'yü bulabilmek için ben 100'ü 6'ya böleceğim. 100'ün içerisine, yani 100'ü 6'ya bölersek kalan 4 olacaktır. 96 tam bölünür. Demek ki 100. harfle 4. harf aynı. 4. harf burada hangisi? L. Dolayısıyla buraya L'yi yazabilirim. Sonra 100'ü yapmak kaçta bir tekrar ediyor? Yine 6'da bir tekrar ediyor değil mi? O halde arkadaşlarım 6'da bir tekrar ediyorsa yine 6'ya böleceğim. Yine kalan 4. O halde burası da yine 4. sütundaki M olacak.
Güzeldir. Kaç harfli arkadaşlarım? 8 harfli. Ve ben 100'ü 8'e böleceğim. Şimdi 96 yine 8'e bölünüyor arkadaşlar. Dolayısıyla kalan yine 4 olacak. Ve sevgili arkadaşlar 4. sıradaki de E olduğu için buraya da E gelecek. Yani birinci öncülümüz doğru. L, M, E biçiminde. 75. sütunda aynı harfler bulunmaktadır. Şimdi 75. sütunda hangi harfler bulunuyor onları bulalım. 75'i 6'ya bölüyorum. 72 tam bölünür, kalan 3'tür. Üçüncü sütuna bakıyoruz. İ var. Şimdi yapmak kelimesi de 6'da bir tekrar ettiği için o da kalanı 3 olduğu için P olacak. 75. sütundaki harfler aynıdır demişti. Biri I, biri P oldu şimdiden. Dolayısıyla cortladı arkadaşlar. Üçüncü öncüle bakıyoruz. 2K harfinin alt alta geldiği toplam 16 sütun vardır denilmiş. Şimdi şurayı bir sileyim. 2 tane K harfinin alt alta geldiği bakın şurası var değil mi? Şurası var. Pekala. Güzeldir kelimesinde zaten K harfi yok. İkisi burada yan yana geldiyse sevgili arkadaşlarım 6'da bir tekrar ediyor ikisi de zaten. O halde her iyilik ve her yapmak kelimesinin içerisinde mutlaka ama mutlaka bir tane K harfi, iki tane K harfi bir kere alt alta üst üste gelmiştir. O halde ben diyorum ki 100'ün içinde kaç tane 6 var? 100'ün içinde kaç tane 6 varsa o kadar alt alta gelmiştir diyeceğiz. Kaç defa? 16 defa değil mi? Çünkü 96 kalan 4 oluyor. Demek ki 16 defa iyilik ve yapmak kelimeleri geçiyorsa 16 defa da K harfleri alt alta geliyordur. Dolayısıyla 3. öncülümüz de doğru. Cevabımız ne olacakmış? 1 ve 3 olacakmış diyebiliriz. Evet, ilk sayfayı bitirdik. 168. sayfamıza geçiyoruz. 3. soru. Yuvarlak masa etrafında toplanmış 6 arkadaş 2'den başlayarak 50'ye kadar ikişer ikişer ritmik sayma oyunu oynamakta ve 50 sayısını ilk söyleyen kişi oyundan çıkmakta. Oyundan bir kişi çıkınca çıkan oyuncunun hemen yanındaki kişi tekrar 2'den başlayarak oyuna devam etmektedir. Pekala. Oyuna Ayliz 2 rakamını söyleyerek başlamış ve hemen ardından Bahar 4 rakamını söyleyerek şekildeki görselde verilen sıralamaya göre ok yönünde oyuna devam etmişlerdir. Pekala. Demiş ki bize buna göre oyunda son kalan kişi kimdir? Şimdi öncelikle bunlar 6 kişiler. 6 kişiler. Ve 2'den başlayarak sevgili arkadaşlarım ikişer ikişer sayıyor. Yani çift sayıları sayıyorlar. Oyuna Ayliz başlamıştı burası. 6 kişi oldukları için sevgili arkadaşlar, o halde ben diyorum ki bunlar 6'da bir tekrara düşerler. Şimdi madem öyle 50'yi ben 6'ya, 50'yi derken şunu aslında, çünkü 2'den 50'ye kadar kaç tane şey var? Çift sayı var. 25 tane. O zaman 25. sırayı bulalım biz. 25'i ben sevgili arkadaşlarım 6'ya böleceğim. Kalan ne yapar? 1. Yani 25. sayı olan 50'yi söyleyen kişiyle birinci sayı olan 2'yi söyleyen kişi aynıdır. Yani Ayliz 50'yi söylemiştir. Yani kaba tabirle bu. Ayliz elendi. Gitti. Peki geriye kaldı Bahar. Artık Bahar'la başlıyoruz ve geriye 5 kişi kaldıkları için bu sefer tekrarımız 5'te 1. 25'i 5'e böleceğiz arkadaşlar. Kalan 0. Kalan 0 demek ne demek? 5. sıradaki sayıyı söyleyen kişiyle 25. sıradaki yani 50'yi söyleyen kişi aynıdır. 5. sırada kim var? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Bu sefer Faruk elendi. Pekala, geriye kaldı 4 kişi. Artık 25'i kaça böleceğiz? 4'e böleceğiz. 25'i bölün 4'e, kalan 1. Şimdi sıradaki kişi kimdi? Faruk elenmişti. Ha, bir de hangisinden devam ettiğine bakalım. Oyundan bir kişi çıkınca çıkan oyuncunun hemen yanındaki kişi tekrar 2'den başlayarak oyuna devam etmekte. Şimdi Faruk'un hemen yanındaki kişi artık Ayliz elendiğine göre Bahar'dır ve Bahar'dan tekrar ediyoruz. Şimdi 50'yi Bahar söylemişti ama ilk sayıyı da o söylemişti. Yani 25. sayıyı söyleyen kişiyle ilk sayıyı söyleyen kişi aynıdır. Yani bu sefer Bahar elenecek ve oyuna Can başlayacak. 25'i 3'e bölüyoruz. Kalan yine 1. Yani ilk sayıyı söyleyen kişi eleniyor. Can eleniyor. Ve geçtim, artık Duru başlayacak. Duru ise 2'den başlıyor. 25'i 2'ye böleceğiz. Kalan ne? Kalan yine 1. Yani ilk sayıyı söyleyen kişi elenecek. Oyunda son kalan kişi Ege'dir ve oyunu kazanan kişi de Ege'dir. Dolayısıyla cevabımız Ege olacaktı sevgili arkadaşlar. 168. sayfamızın sağ üst tarafındayız. Soru 4. Aşağıdaki grafiklerin birincisinde bir ülkedeki A, B, C, D ve E ürünlerinin 2022 yılındaki ihracat miktarları, İkincisinde ise bu ürünlerin 2023 yılındaki ihracatının 2022 yılına göre artış ve azalış miktarları verilmiştir. Şimdi mesela örnek veriyorum. A ürününden 150 ton ihraç edilmiş. Ama burada ihracattaki değişim artı 100 olduğuna göre 150 iken 250 olmuştur A ürünü gibi. C ürünündeki artış miktarı E ürünündeki azalış miktarının iki katıdır. Şimdi C ürünündeki artış miktarı sevgili arkadaşlarım şurası 2x, E ürününün azalış miktarının iki katıdır demiş. Yani o zaman burası eksi x olacak. Tamam. 2023 yılında bu 5 ürünün toplam ihracat miktarı 2022 yılına göre %25 artmıştır. Buna göre 2023 yılında C ürününden kaç ton ihraç edilmiştir diye soruluyor. Şimdi 2022 yılına göre %25 artmış ya. 2022 yılında toplam ne kadar ihracat olmuş onu bir bulalım. 150, 100 daha 250, 300 daha 550 yapar. 200 daha 750, 750'ye 450 eklerseniz 1200 yapar arkadaşlar. Şimdi 1200'ü %25 arttıracağım. Bunun %25'i çeyreği demek. 300 kadar artarsa demek ki 1500. Yani aslında çeyreği kadar arttı diyor ya. 300 kadar artacakmış. Yani şuradaki değişim miktarı da bize 300'ü vermek zorunda. Topluyoruz 100. 50 çıkardım 50. 100 ekledim 150.
Daha sonrasında bakın 150 yazdık ya. 2x ekleyip x çıkaracağım. O zaman sadece x eklemek de aynı şeydir. Ve bu da arkadaşlarım neye eşitmiş? Yukarıdaki değişim miktarına, yani 300'e eşitmiş. Madem öyle x kaçtır arkadaşlar? 150'nin ta kendisidir. Bize ne sorulmuştu? C ürününden kaç ton ihracat yapılmıştır? C ürününden ne zaman? 2023 yılında. X'i 150 bulmuştuk ya. Bak şurası neymiş o zaman? 300 müymüş? Tamam. Çok güzel. Burası 300 ise yukarı doğru çıktım. C'ye bakıyorsun. Burası da 300'dü. 2022 yılında 300 ise 2023 yılında 300 daha fazla satılmış. O zaman C ürününden 600 ton satılmıştır arkadaşlarım. Cevabımız bu olacaktı diyebiliriz. Geçtim. 168. sayfayı da bitirdim. 169. sayfama 5. sorum. Bir kırtasiyenin bir yıl boyunca sattığı kitapların bazılarının satış adedi, bazılarının ise satılan toplam kitap satış adedi içindeki yüzdeleri aşağıdaki tabloda verilmiş. Pekala, bu kırtasiyenin sattığı roman türü kitapların sayısı masal türü kitapların sayısının 2 katı olduğuna göre sayılarından bahsediyor bakın. Romanlar masalların 2 katı. Satılan test türü kitapların sayısı masal türü kitapların sayısından kaç fazladır diye sormuş. Şimdi öncelikle 84'e karşılık 12 geldiğini görüyoruz bakın. O zaman 12'nin 7 katı olduğu için 84, demek ki buraları 7 ile bölüp buraya yazıyoruz. Yani mesela 69'u 7'ye böl 9 gelir. Demek ki burası %9'muş. O halde ben 40'ı 7 ile çarparım 280'miş. 100'ü 7 ile çarparım 700'müş gibi. Ve bize diyor ki roman türü kitaplar masal türü kitaplardan iki katı kadar satmış. O zaman ben şuna şöyle diyeyim. Örnek veriyorum. Buraya 7x diyeyim. Buraya 14x diyeyim. Niye 7 ve 14 dedim acaba? Kolayca 7'ye bölünsün de kesirlerle uğraşmayalım diye. 14x'i 7'ye böldünüz 2x. 7x'i 7'ye böldünüz x. Çok güzel. Şimdi bize ne demişti? Satılan test türü kitapların sayısı. Test türü kitapların sayısı 280 arkadaşlarım. Masal türü kitapların sayısından kaç fazladır? Yani 7x'ten kaç fazladır diye soruluyor. Aslına bakarsanız 280'den 7x'i çıkar demiş bize. Hadi bunu bir yapmaya çalışalım bakalım. Şimdi gençler x'i bulmak aslında çok kolay. Çünkü şunların toplamı bize %100'ü vermek zorunda. 12 9 daha 21, 40 daha 61 yapar. 61'in üstüne 3x ekleyince 61 artı 3x bize neyi veriyormuş? 100'ü. O zaman 3x kaçtır arkadaşlarım? 39'dur. X kaçtır? Tabii ki 13'tür. X'in 13 olduğunu bulduk ya. 13 ile 7'yi çarpınca ki kendileri 91 yapar. Demek ki masal türünden 91 tane satılmış. Yani 280'den 91'i çıkar demiş adam bana. Evet tamam, çıkaralım o zaman. 189 mu gelir? Demek ki cevabımız da 189 olacak sevgili gençler. Evet, güzel soruydu. Devam ediyorum 6. soruyla.
Aşağıdaki grafik sabit hızlarla hareket eden A ve B araçlarının yolda geçen süreye göre depolarında kalan benzin miktarını göstermektedir. Buna göre bu iki aracın hareketlerinden kaç dakika sonra depolarında kalan benzin miktarları eşit olur diye sorulmuş. Yani bize neresi soruluyor? Şurası sorulmuş arkadaşlar. Buraya x dedik. Şimdi öncelikle pembeye bakıyorsunuz. Pembe olana. Pembe olan sevgili arkadaşlarım saatte 10 litre harcıyor. Saatte 10 litre. O zaman x saatte ne kadar harcar? 10x kadar. 60 eksi 10x. Pekala. Yeşil olana bakıyoruz. 1 saatte bakın 4 kadar harcamış. O zaman 50 eksi 4x kadar mı harcar buraya kadar? O zaman bunların birbirine eşit olmasını istiyorsak eşitleyeceğiz. Eksi 10x'i bu tarafa attım 6x. 50'yi bu tarafa attım 10. 10 eşittir 6x ise x eşittir 10 bölü 6'dır. Yani sevgili arkadaşlarım 10 bölü 6 ne demek? 5 bölü 3 demek. 5 bölü 3 saat. Bize demiş ki kaç dakika sonra? Şimdi 5 bölü 3 saati hemen dakikaya çevirelim. Nasıl? 60 ile çarparak. 3'e böldüm, 3'e böldüm. 20, 5 kere 20 100 yapar. Demek ki 100 dakika sonra bu iki aracın depolarında kalan benzin miktarları birbirine eşit olacakmış diyebiliriz. Ve gençler son sayfamıza geçiyoruz artık 170. sayfa. Ömer bulunduğu kareden başlayıp şekilde verilen kareler üzerinde hareket ederek mavi, sarı, turuncu ya da pembe renkli kareye ulaşınca hareketine son verecektir. Şimdi Ömer'in bulunduğu kare burası. Şu taraf batı, bu taraf güney. Ömer'in bu birim karelerdeki hareketinin kuralları aşağıda verilmiştir. Bulunduğu karede pozitif tam bölen sayısı 4'ten küçük bir sayı yazılıysa güney yönündeki komşu kareye, bulunduğu karede pozitif tam bölen sayısı 3'ten büyük bir sayı yazılıysa batı yönündeki komşu kareye hareket etmekte. Şimdi pozitif tam bölen sayısı 4'ten azsa sevgili arkadaşlarım güneye, 3'ten fazlaysa da nereye gidecekmiş? Güneye gidecekmiş. Tamam, birinde batıya, birinde güneye. Ömer hareketlerinin sonucunda mavi boyalı kareye ulaştığına göre, şuraya ulaştığına göre siyah renkli karede 16, 36, 49, 64, 81 sayılarından hangisi yazılı olamaz diye sormuş. Bakın şimdi. 17. Kaç tane pozitif böleni var? 2 tane, çünkü asal. 4'ten az olduğu için ne tarafa gidecek? Batı yönüne doğru gidecek. Yani 3'e gelecek. 3 sayısı da asal olduğu için tekrar buraya doğru gidecek. Yok olmadı. Bir yerde bir hatamız var. Bir yeri kaçırdık sanırım. Bulunduğu karede pozitif tam sayı bölen sayısı 4'ten küçükse. Tamam, 17'nin kaç tane pozitif böleni var? 2 tane. Birisi 1, öteki de kendisi zaten. Dolayısıyla 4'ten küçükse güney yönüne gidecekmiş. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Tam tersiymiş. 4'ten küçükse güneye, 3'ten büyükse batıya arkadaşlar. Tamam. Şimdi o zaman nereye gidecek? Güneye 7. Şimdi 7 de asal olduğu için yine bu sefer siyaha gidecek. Şimdi siyahta bulunuyoruz. Çok güzel. Şimdi siyah karede eğer 16 yazıyorsa arkadaşlarım, 16'ya göre çözeceğim şimdi soruyu.
16 yazıyorsa 16'nın pozitif bölen adedi 3'ten büyük olduğu için, çünkü 1 var, 2 var, 4 var, 8 var, 16 var, 5 tane var bakın. 3'ten büyük olduğu için ne tarafa gideceğiz? 8'e doğru. 8'e bakıyorsun 1, 2, 4 ve 8, yine 4 tane var. Dolayısıyla yine bu tarafa doğru gideceğiz. 5 artık asal olduğu için aşağı doğru, 3 asal olduğu için aşağı doğru, bu da asal olduğu için maviye. Çok güzel, 16 oluyormuş cepte. Şimdi yine şuraya kadar geldik. Şu an siyahtayız. 36'ya bakacağız. 36'nın pozitif tam bölen sayısı biliyorsunuz ki sevgili arkadaşlarım 3'ten büyük. Yani 3 adetten fazla olduğu için yine 8'e gideceğim. Ve buradan artık 8'e saptırdıysa beni az önceki yolun aynısını izlemek zorundayım. Yani yine maviye gidebiliyoruz. Şimdi geçelim 49'a. 49 için biliyorsunuz ki 7'nin karesidir. Yani bir asalın karesi. Kaç tane pozitif böleni var? 3 tane. Şimdi 4'ten küçük mü? Evet. O zaman ne tarafa arkadaşlarım? Ha, 4'ten küçük bir sayı ise güney yönündeki komşu kareye. Ha tamam, sıkıntı yok. 4'ten küçük ise güneye doğru gidiyoruz. Hadi gittik bakalım. Buraya geçtik 13. 13 sayısı asaldı. Aşağı doğru gidiyoruz. 6 sayısı sevgili arkadaşlarım 1, 2, 3 ve 6, 4 tane. 3'ten büyük olduğu için bu tarafa doğru. 17 asal olduğu için aşağı doğru. Sarıya geldik. Demek ki 49 olmuyor. Hangisi olamaz demişti? 49 olamıyor arkadaşlarım. Peki 64 ve 81'i de kontrol edelim. 64 sayısı aynı şekilde 3'ten büyük olduğu için pozitif tam bölenlerin sayısı 8'e doğru gider. 8'e giden her şey buradan maviye gelmek zorundadır. 81 de 3'ün 4. kuvveti olduğu için 5 tane pozitif böleni var ve yine bu tarafa doğru gelecek, maviye ulaşacak. Yani cevabımız neymiş? 49 olacakmış diyebiliriz. Ve artık 8. sorumuz, son soru. 1'den 9'a kadar olan tam sayılarla numaralanmış 9 kart ve 3 oyuncu ile oynanan bir oyunda kartlar bir torbaya atılıyor. Birinci oyuncu torbadan 3 tane kart çekiyor arkadaşlar. Ardından ikinci oyuncu kalan 6 karttan 3'ünü çekiyor. Şimdi 1'den 9'a kadar olan tam sayılara numaralandırılmış 9 tane kart vardı, unutmayın. Ve 3 oyuncuyla oynanıyor. Birinci oyuncu torbadan 3 tane kart çekiyor. Ardından ikinci oyuncu kalan 6 karttan 3'ünü çekiyor. Son oyuncu da artık kalan kartları alıyor. Bu 3 oyuncunun çekmiş olduğu kartlardan bazıları aşağıda verilmiştir. Birinci oyuncu 1 ile 4'ü çekmiş. İkinci oyuncu 6'nın yazdığını, üçüncü oyuncu 7'nin yazdığını kesinlikle çekmiş. Bunları soru bize hediye etmiş. Her oyuncunun puanının elinde bulunan kartlarda yazılı sayıların toplamına eşit olduğu bu oyunda en yüksek puanı ikinci oyuncu alırken en düşük puanı üçüncü oyuncu almış. Buna göre birinci oyuncunun turuncu renkli kartının üzerinde yazılı olan sayının alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sorulmuş bize. Pekala, şimdi en yüksek puanı 6 numaralı kart yazan oyuncu aldığına göre 6'dan büyük 7 var bakın burada. O halde arkadaşlarım şunu söyleyebilirim ki ben 6'nın yanına ben 8 ve 9'u gönül rahatlığıyla yazabilirim. Zaten 1'den 9'a kadardı. 6, 8, 9 daha da 9, 8, 17, 23 yapıyor bakın. Şimdi en küçük olanı da 3. oyuncunun üzerinde yazan kartlardı. Şurası kaç arkadaşlarım bu arada? 5. Şurası da 7. Şimdi gelin şunları bir seçelim. Öncelikle ben şu kartların falan yazılı olduğu yeri şöyle bir keseyim alayım. Aşağıda yeteri kadar boş yer vardır, yüksek ihtimalle varmış. Şimdi bunu şöyle alalım. Şuraya yapıştıralım. Boş boş çözelim, tamam mı? Şimdi gençler bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sen de sınavda falan böyle sorular gelirse karşına yaz bunları. Bir kullanılmış zaten, gitti. Daha sonrasında 6 da kullanılmış, 4 de kullanılmış ve 7 de kullanılmış. Şimdi 8'de 9'u ben kullandım dikkat ettiysen. Şöyle 8'i yazdım, 9'u yazdım. Geriye kaldı 2, 3, 5. Arkadaşlar 1 ile 4'ün toplamı 5'ti. Diğeri de 7 idi. Ben 5'in yanına bir tane sayı yazacağım. 7'nin yanına 2 tane sayı yazacağım. Yani şurada kalan 3 tane sayıdan ikisini buraya, birini buraya yazacağım. Ve bunları yazdıktan sonra şurada yazan sayı 5 artı şu sayıdan daha küçük olmak zorunda. Tamam, çünkü en küçük yazan sayı neredeymiş? 3. oyuncudaymış. Pekala, o zaman şöyle düşünelim. 2, 3, 5'i yazacağım ya ben. Buraya 2'yi ve 3'ü yazarsam toplam 12 yapıyor. Toplam 12 yapıyor. Şuraya da doğal olarak 5'i yazmak istiyorum. Çünkü 10 diğerinden daha büyük olsun. Yani şu birinci oyuncunun yazılı olduğu kartların, birinci oyuncunun seçtiği kartların toplamı üçüncü oyuncunun seçtiği kartların toplamından daha büyük olsun istiyorum. Ama böyle bir şey imkansız. O zaman hatamız nerede? İlk başta yaptığımız seçimde. İlk başta yaptığımız seçim ne arkadaşlar? Şu. Buraya 8 ve buraya 9 yazmak. Demek ki ben buraya 8 ve 9'dan vazgeçeceğim. O halde arkadaşlar şu kısmı sildim. Şöyle diyorum tekrardan. 7 artı boşluk artı boşluk küçüktür 5 artı boşluk diyorum. Buraya 8 ve 9'u yazamıyorsam 8 ve 9'u buradan eleyeceğim arkadaşlar. Şöyle ve şöyle. Artık diyorum ki yine bu ikinci oyuncunun seçtiği sayılar yüksek olsun. Mesela örnek veriyorum. Buraya ben 8'i yazayım. Buraya da 5'i yazayım. 8 5 daha 13, 6 daha 19 yapar. Şimdi 8'i kullandım. Bu sefer 5'i kullandım. Artık buraya gönül rahatlığıyla 9'u yazarsam 9 5 daha 14 yapar. Ve ben artık buraya 2 ve 3'ü yine yazabilirim. Bakın gördüğünüz üzere 12 14'ten daha küçük oldu. Şimdi bize demiş ki birinci oyuncunun turuncu renkli kartının üzerinde yazılı olan sayının alabileceği değerler toplamı. 9 olabiliyor arkadaşlar. 9. Pekala, 9'u bulduk. Peki bir de şimdi şöyle düşünelim. Eğer ki ben şuraya 8 değil de 9'u yazsam ve yine buraya 5'i yazsam. 9 8 olmuyor artık, onu biliyoruz. 9'u ve 5'i kullanırsak. Şimdi bu sefer 9'u kullandım. Şuradaki 8'i silelim.
9'u kullandım arkadaşlar. Ve şuraya da getirdim. 9 değil de bu sefer 8 yazayım. 8 yazarsam ve buraya yine 2 3 yerleştirirsem 13 12'den yine büyük olacaktır. Ve artık dikkat ettiyseniz sınıra dayandı. Çünkü ben 7'nin yanına 2 ve 3'ü yani alınabilecek en küçük değerleri yazdım. 1 çünkü burada yazıyor. 7'nin yanına en küçük değerleri vermeme rağmen 5'in yanına 8'i verdim, artık sınır oldu, bakın silme geçti. 13 12'den büyük. Bir tane daha küçültürsem ben 8'i artık 12 12'den büyük olamaz. Dolayısıyla sadece ama sadece 8 ve 9'u yazabilirmişiz biz buraya. Bunların toplamı sorulmuş. 8 9 daha kaç yapar? 17 yapar. Demek ki cevabımız 17 olacakmış sevgili arkadaşlarım. Doğru cevap mı diye bakalım. Aynen doğru cevap. Ve gençler sayfayı ittirsek de gitmiyor artık. Bitirdik. Son olarak bu sorumuzu da çözdük. Güzel de bir soruydu. Ve artık bu işi de bitirdik. Sanırım sizden daha fazla soru çözdüğüm kesin. Bir de bunun üstüne yazıyorum. Bir de bunun üstüne videolarını çekiyorum. Matematiğe sizden daha fazla çalıştığım kesin. Ama tabii bu sizin emeğinizi küçümsemek gibi değil. Çünkü biliyorum ki, şuna adım kadar eminim. Fiziği ayrı çalışıyorsunuz. Kimyası, biyolojisi, Türkçesi, edebiyatı, coğrafyası, tarihi, kimyayı saydım mı bilmiyorum ama her birini ayrı ayrı çalışıyorsunuz. Dolayısıyla işiniz kolay değil. Yani bunda bir sıkıntımız yok. Bunun bilincindeyim ben. Allah kolaylık versin. Hani biz de zamanında çalıştık dersler. Ama hani sizin şartlarınızdan daha kolay şartlarda çalışıyorduk aslına bakarsanız. Çünkü çözmemiz gereken bu kadar fazla kaynak yoktu. Topu topu bizim zamanımızda 6-7 tane kaynak vardı ve aşağı yukarı hepsi aynı zorluktaydı. Tamam, zor olanları da vardı ama sınavlar zaten o kadar böyle abartı zor olmuyordu. Çünkü eski sistemde soru tipleri bu kadar yelpazeye sahip değildi. Yani ürün çeşidine bu kadar sahip değildi. Dolayısıyla sevgili arkadaşlarım, o zamanlar şu önemliydi bizim için. Bugün matematikten 300 soru çözdüm. Bizim için bu önemliydi. Hangi kaynaktan çözdüğünün, neyi çözdüğünün, hangi tip sorular çözdüğünün hiçbir önemi yoktu. Dolayısıyla şimdi günümüze bakıyoruz. 2022 yılındayız. 2023'e doğru gidiyoruz artık. 2023 YKS'ye gireceksiniz. Bayağı da olmuş bu arada. Ben yaşlanmışım sanırım. Bayağı da olmuş bir sınava gireli. Aşırı derecede ürün çeşidi var. Yani yayın evleri çok fazla. Bu kadar fazla yayın evi ve bu kadar fazla yazar olunca, tabii bu kadar fazla derken belki hala az sayıda yazar var ülkede ama kendi sınava girdiğim yıllara göre hesap ediyorum. Yani o döneme göre inanılmaz fazla. Belki 100'e katladı. Emin olun belki 100'e katladı. Yayın evi adedi, yazar adedi. Dolayısıyla arkadaşlar bu kadar fazla yazar olunca ve bu kadar çok Yazılan soru olunca soru çeşidi de artıyor doğal olarak. ÖSYM de bunun bilincinde tabii. Bu kadar fazla soru çeşidi varken, bu kadar fazla havuz derinken o havuzun içerisinden seçilecek soruların da neler olması gerektiğini tabii tahmin edemiyorsunuz artık. Tahmin yeteneğimiz azaldı. Çünkü geçmiş hani benim zamanımda falan sınava girildiğinde diyorum yani zaten topu topu 6-7 tane soru bankası vardı. 2-3 tanesini çözdüysen zaten <laughs> sınavın yarısını çözmüş oluyorsun. Sınavın yarısı cepte diyorsun zaten. Yani dolayısıyla sevgili arkadaşlarım, işiniz gerçekten zor. Sadece matematik değil. Ama dediğim gibi hala vaktiniz varken elinizi o taşın altına koymaktan çekinmeyin, alıkoymayın. Eliniz o taşın altında acımayacaktır arkadaşlar. Biraz zorlanacaksınızdır, biraz terleyeceksinizdir ama eliniz orada kalmaz arkadaşlar. Koparmazsınız elinizi, hiç merak etmeyin. Elinizi taşın altına koyun, hiç çekinmeyin. Tamam. Ben o taşın altına elini koyup da daha eli kopan, kolu kopan bir arkadaş daha görmedim. Hepsi de o taşı kaldırdı. Bu dönemde şöyle bir ortamda tek sıkıntınız elinizi taşın altına koymaktan çekinmeniz olur ancak. Evet gençler, artık bitirdik, sonuna geldik. Sonraki videolarda, sonraki projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve tabii ki bol bol matematik çalışmayı da lütfen unutmayın.